Bu eğitim filminde şekilde görmüş olduğunuz bayrağın etrafını çepeçevre kaynaklayacağız. Kenar kaynağı komutu. Komutta asli olan mantık şudur. Kesişen yüzeylerin kesişme kenarlarına kaynak atmakta komut. Diyorum ki bu yüzey ana yüzeyim ve yardımcı yüzeyim olarak bu yüzey. Gördüğünüz gibi ana yüzeyle yardımcı yüzey arasında kalan kenara otomatikman benim belirlediğim miktar kalınlığında bir kaynak oluşturmuş oldu. Bu kaynak tam uzunluk olabilir, aralıklı olabilir ki aralıklarını buradan kalınlıklarını, aralıklarını belirleyebilirim. Veya kademeli diyerek aynı şekilde tam ters tarafına da aynı kaynaktan atabilirim. Tam uzunluk olsun dedim. Şimdilik diğer tarafı kapatıyorum. Birinci taraf için seçtiğim yüz dizilerinden teker teker yüzeyler eklediğimde bu yüzeyle bu yüzeyle kesiştiği için oraya bir kaynak atmış oldu. Parçayı ters çevirip arka yüzeyini seçiyorum. Gösterdiğim gibi bu iki yüzey çakıştığı için, kesiştiği için buraya da kaynak attı. Yalnız ben gelip bu yüzeyi seçsem bu yüzeye gördüğünüz gibi bir kaynak atmıyor. Çünkü bu yüzeyle bu yüzeyin arasında bir ilişki yok. O sebeple bu yüzeyi siliyorum. Buraya da kaynak geçebilmem için diğer tarafı açmam lazım. Yüz dizisi kısmında gelip altta kalan yüzeyi seçiyorum ve aynı yüzeylerimi seçmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bütün yüzeylerime kaynak atıldı. Onayladım ve kaynak sembolüyle beraber çepeçevre bir kaynak işlemini tamamlamış olduk.